Minecraft videosu çekiyoruz. Ee, biz yine kalmıştık gördüğünüz gibi. Şimdi ee, oynuyoruz. Ferhat yanında. E, Ferhat yanında arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar e, bugün Nether'a gideceğiz.
Pickaxe mi o ya?
E,
Taş kazmaya büyü basmışsın.
hani büyü basmıştık arkadaşlar. Şimdi
Bence aa, şunu şu, şu kılıçta ne var?
arkadaşlar ya şu kılıç altın kılıçtım. Şimdi biz bugün e, Geomot'a gireceğim arkadaşlar. Şimdi e, böyle Nether'a gitmek için şuradan bir tane obsidian istiyoruz.
Obsidian. Obsidian şurada.
Obsidian neredeydi arkadaş?
Ve isteye ben. İsteyen.
Arkadaşım e, yok biz arkadaşım ya
Gibeden isteyem işte.
ben istemeyelim arkadaşım ya. Ha işte obsidian ha.
Ya işte şurada. Obsidian burada değil, şurada.
Obsidian nerede? Obsidian burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle e, yapalım. Şöyle video çekiyoruz arkadaşlar.
Oğlum niye video çekiyorsun duruyor?
Şimdi e, e, on bin like atın arkadaşlar.
Kaç kayacık. Kayacık.
on bin like atın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gidiyoruz, end portalını yapıyoruz.
End portal değil, nedir?
Evet nedir işte ya.
Sen iyice End'le kafayı karıştırdın.
Şimdi ya bir sus ya arkadaş.
Oğlum boş boşuna video çekmeyin lan.
Şimdi arkadaşlar dur dur şuna bir koyalım da. Şunu yapayım.
Güneş batıyor, gündüz yap.
Arkadaşlar dur lan şimdi gündüz yapacağım. Şöyle e, saate girelim. Gündüz yapacağız.
Gece gündüz gündüz.
Gündüz yap. Şimdi yaptık. Şimdi gündüz oldu. Gördüğünüz gibi.
Game Mode sıfırda yapsaydın ya.
Şimdi aa, G mod yapmışım. Ama oraya ben yaratıcı girmem lazım. Çünkü beni öldürebilirler galiba. Altın zırh mı varmış? Şimdi çakmak.
Altın zırhla bir şey etmezler piklinle.
Çakmak işte.
Oğlum bizim dünyayı mı niye oynuyorsun?
Çakmak burada açtım.
Çok büyük oldu.
Şimdi neyse bir şey olmaz. Şimdi gidiyoruz. Arazi oluşturuluyor yazıyor. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Yüklemiş misin video?
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şimdi geldik.
Oğlum boş boşuna video çekmeyin.
Oo, geçtim. Geldik. Uy, şuna bak.
Hmm.
Şimdi ben ne bulsam. Oo, İpekçi'de konuş var mı? Varmış. O zaman bunu kırabilir.
Gelme.
Verimlilikte bassaydın ya, kırılmazlık.
Sus lan Ferhat.
Şimdi gelecek.
Gelmez ki.
Gelecek.
Gelmez ki.
Geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gelmedi.
Aa, geliyormuş.
Şimdi bunu İpek konuşturabiliyorsunuz.
Sonra da fırında pişiriyorsunuz.
Çünkü anesini aynen altın parçası gelir yoksa zengin olamazsınız çünkü.
Yoksa altın parçası gelir. Ben sonradan geldim hemen.
Ee, şimdi kıracağım şunları da. Bana fazla lazım. Çünkü öyle.
Evet.
Depon nerede?
Külçe de gel gelmesini istiyorsanız fırında pişirmeniz gerekiyor pek dokunuş olarak.
Aynen.
Veya maden yırtma ocağında.
Evet öyle yapmamız lazım.
Oğlum ne fark eder lan? Mal mısın? Fark eder.
Ya bir susun ya. Video çekiyoruz burada. Ha.
Oğlum boş boş videoyu.
Donuz iyi mi lan?
Bu videoyu.
Uy, senden korkuyorum. Lan.
Bence hiç korkma. Kılıcınla ateş yüküne vur. Ateş topuna.
Ama bak bunlar çok hızlı yürüyor lavda.
Şimdi koç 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 koç. Lan yanıyoruz. Öleceğim, dur lan dur dur.
Ejderha <laughs> eline gidiyor.
Öleceğim öleceğim. Dur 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 dur. Öleceğiz öleceğiz. Ana öleceğiz bana. Oh şükür oldu.
Ben hadi.
İnşallah da geberirsin.
Ya bir sus ya. Şimdi sen gebereceksin nasıl?
Arkadaşlar ben Kerem Ali. Sonra geldim bak. Demin bisiklet binmeye gittiydim. Allah çok sıcak. Kafam yandı ne. Bir de bir de kafam kazıttırdıydım.
Üçe vurdurttuk. Üçe vurdurttu babam.
Saçı yani tıraş oldular. Lan.
Ama
Geri git. Bunun küçükleri de vurabiliyor.
ölecek, geber.
Lan geberdim lan. Seni öldür. Aa düşüyorum öldüm öldüm.
Geber. Geber. Ne var ya lan kız gibi, Allah Allah.
Oh oh kurtulduk. Üç canlı kurtulduk.
Bence ne edebilir misin bak. Ateşe karşı ateş yaparsın. Taktiği öyle.
Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ya öldük zaten. Of yeniden oluştur ya.
Bak.
Magma küpü küpüymüş.
Of ya gittim ya öldüm ya.
Onun video yeter kaldı. Sadece bitecek.
Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim.
Çok kısa bir video oldu biliyoruz.
Aynen kısa bir video oldu. Siz de like atın, abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Ve bye bye.